Merhaba, ben Züleyha. Kanalıma abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Bugün yine makyaj masamın yanındayım ve çok sevdiğim bir far paletiyle beraberim. Bu paleti böyle uzun bir süre, böyle bir aylarca falan düşündüm. Alsam mı, almasam mı, eder mi, etmez mi? Biraz böyle pahalı bir palet. Şu an güncel fiyatı 500 falan sanırım. Ben 400 gibi bir rakama almıştım. Evet, biraz pahalı bir palet. Full glitter olan bir palet. Komple böyle parlıyor, ışıl ışıl bir palet. Yani bu parayı eder mi etmez mi bilmiyorum. Bir şey diyemem. Ama çok güzel bir palet olduğunu söyleyebilirim. Yani bir kere bu parayı verirsiniz ve uzun bir süre kullanırsınız diye düşünüyorum. Tam böyle yazlık, ışıl ışıl, böyle akmayan, uçmayan müthiş bir glitter palet diyebilirim bu palet hakkında. Böyle Romand'ın glitter parçaları içeren palet.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
Bir aydır falan kullanıyorum. Çok seviyorum. Günlük kullanıma da çok uygun bence. Normal hani böyle eyelinerla yoğun sürerek bir düğün makyajı da yapabilirsiniz. Fakat böyle hafif sürdüğünüzde de günlük, yazlık, tatlış bir makyaja sahip olursunuz. Böyle rimel ve bu paleti sürün, çıkın. Yani çok tatlı, böyle ışıl ışıl canlı bir görüntü sağlıyor bence. Evet. Şimdi böyle hepsini de tek tek süremeyeceğim. Yani yazıktır, günahtır. <laughs> O kadar para verdim. <laughs> Hepsini tek tek deneyemem ama böyle minnoş minnoş deneyeceğim. Öncelikle bir gözümde deneyeyim bir tanesini. Gözüme hiçbir şey sürmedim şu an. Şöyle hangisini deneyelim? Şöyle pembişlerden bir tane deneyebilirim bence. Sürebilirim. Bir hemen fırça alayım. Fırçayla da sürülebilir. Şeyle de, elle de sürülebilir. Bir de bunu sürerken şeye gerek yok. Hani far bazı falan sürmenize gerek yok. Ya da glitter yapıştırıcısı sürmenize gerek yok. Direkt yapışıyor zaten. Ama belki far bazıyla ya da glitter yapıştırıcısıyla falan daha mı sabitlenir, daha mı uzun süre gider? Onu bilemiyorum ama sadece bunu sürdüğünüzde de bayağı saatlerce çıkmıyor, dökülmüyor. Hiçbir şey olmuyor gerçekten. O yüzden ben şu an sadece direkt bunu süreceğim. Şu bakın şimdi şuradaki pembenin daha glitter parçaları daha iri biri. Şu morun da öyle. Diğerleri daha ince ince falan. Böyle değişik bir far paleti. Ben önce şu ince olanı süreyim. Şöyle alıyorum. Gerçekten Aşırı tatlı yani. Şöyle sürelim.
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Evet, şöyle yoğun ışık altında da görün.
Sick of being the monster out of my head.
Böyle ışıl ışıl bir far paleti. <laughs> Bir de şu moru mu denesek, kalın şeyli olan, kalın tanelere sahip olan fardan bir tane deneyelim. Sol gözüme de.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Moru deneyeceğim. Şöyle moru alıyorum.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
Bu da böyle bir tık büyük glitter parçaları var. Bu da böyle bir görüntüye sahip.
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I
Göz altına da çok güzel oluyor. Mesela göz üzerine sadece bir eyeliner. Bundan da göz altına hafif ışıltı için ya da şu göz pınarlarına hafif ışıltı vermek için de bence çok güzel kullanılabilir, kullanışlı bir far paleti. Daha mesela şu kahverengilerden sürebiliriz.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
İşte böyle bir far paleti, gerçekten ışıl ışıl, böyle yanarlı dönerli, göze girmeyen, yani sim değil, glitter parça, yani glitter aslında. Böyle hani göze girmeyen, gözü asla rahatsız etmeyen ve ağırlık yapmayan tatlış bir far paleti bence. Ben çok beğeniyorum. Beğenerek de kullanıyorum. Zaten <laughs> 500 lira verdikten sonra beğenmemek de biraz imkansız. O yüzden beğeniyorum yani. Ama gerçekten beğeniyorum. Çok seviyorum. Çok tatlı. Böyle bunu sür, bir de rimel çık yani. Gerçekten ışıldıyor insan, ışıldatıyor. Bence verilebilir gibi yani. Bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Eğer bu far paletini araştırıyorsanız böyle.
Sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain.
Eğer bu tarz beğendiğiniz başka far paleti varsa önerebileceğiniz, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik bay bay.